Herkese merhaba. Bugün Gökçeada'dan Ali Emre'nin yüzme görüntüleriyle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi Ali Emre gayet mutlu bir şekilde kulaç atıyor. Başlangıçta simit giydirmiştik ancak kısa zamanda simitten sıkıldı, daraldı ve bir kenara attı. Ondan sonra serbestçe istediği hareketi yapmaya başladı. Etrafında kardeşleri de var. Onun verdiği güvenle kendini tamamen denize bıraktı. Bakın görüyorsunuz nasıl denizin içinde dönüp duruyor. Tabii boyunu aşmayan yerlerde olmak zorundayız. Çünkü Ali Emre başını dik tutarak, suyun üstünde tutarak kulaç atmayı henüz bilmiyor. Aslında eğitim almış olsa kesinlikle öğrenirdi diye düşünüyorum. Çünkü bu tür çocukların yüzme kabiliyetleri var. Bunu öğrenme kabiliyetleri var. Ancak maalesef ki eğitim alma imkanları çok az. Çünkü yeterli havuz yok. Bu birçok yerde açılmış olan havuzlar var biliyorsunuz. Belediyelerin açmış olduğu havuzlar. Bu havuzlara her çocuk gidebilirken bu tür özel çocuklar gidemiyorlar. Çünkü özel eğitmen gerekiyormuş. Oysa ki haftanın bir günü bunlara ayrılıp özel eğitmen tahsis edilerek yapmak çok da zor bir şey değil. Keşke öyle bir imkan olsa da bu çocuklar gidip kendilerini geliştirebilseler ve rahatlayabilseler. Hem ruhen hem de bedenen çok büyük faydasını göreceklerinden eminim. Bakın bizim Ali Emre bile yıldan yıla bir hafta on günlük denize girmelerle bu kadar öğrenebildi. İnşallah bu dileklerimiz gerçek olur. Zaten bu videoyu çekme sebebim de bu konuyu dile getirmekti. İnşallah o günleri göreceğiz. Bu güzel dileklerle hepinize veda ederken Ali Emre'nin görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.